Kızlar size yumurta haşladım.
Baba şunu burnumun dibinden çek, çok kötü kokuyor.
Allah Allah, bozuk mu ki? Yok. Mis gibi yumurta.
Heh, ver.
Nihal ne oluyor? O kokuyor, bu kokuyor.
Abla ben sana dedim ya yeme o tavuk döneri diye. Aferin, bozdun işte mideni.
Ondan değil mi? Benim pis boğazlılığım işte.
Yani.
Hadi kalk doktora gidelim.
Yok gerek yok.
Kız dolmuşu atlıyor, sağlık ocağının önünde indiriyor.
Gerek yok anne, akşama kadar geçer.
Neyse kızım, geçmezse gidin. Ya virüs varmış bizim inşaatta da herkes kırılıyor.
Ben geç kalıyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi yavrum.
Ablacığım. Dikkatli ol biraz.
Hadi kolay gelsin.
Hadi bay.
Ben bugün Aysel'e izin vereyim. Gelsin seninle otursun. Prensesimin canı sıkılmasın.
Ay yok, ben dışarı çıkacağım bugün baba.
Kesinlikle olmaz. Başın döner, bir şey olur. Daha toparlanmadın kızım.
İyiyim, iyiyim babaanne. Sadece küçücük acıyor. Onun dışında gayet iyiyim.
Bak şöyle yapalım. Bugün ana kız beraber çıkalım. Hı?
İşte de ben arkadaşlarımla buluşacaktım.
İyi tamam, ben Necati'yi göndereyim seninle. Şirketten başka bir araba isterim ben.
Aa, merdivenlerden düşen Aleyna Erdemli hastaneye kaldırıldı. Ne merdiveni, ne, ne alaka?
İşte baban çünkü hastanedekilere öyle tembih etti.
Ne deseydim kızım? Silahla vuruldu mu deseydim. Sonra magazinciler peşimizi bırakmasın.
Neydi o kadının adı? Sema mıydı? Ha, e mahkemeye çıktığı zaman öğrenmeyecekler mi sanki? Senden bir şey rica edeceğim. Emir'e söyle lütfen. Mahkeme günü ne zamansa bize de bildirsin. O kadın ceza alırken bizzat orada olmak istiyorum. Az kalsın bebeğimi öldürüyordu. Vicdansız.
Ya bu kadın çok da kin tutulacak bir kadın değil aslında. Gerçekten. Kocası intihar ettikten sonra kafa gitmiş. Ben biraz araştırttım Emre. Tedavi görüyormuş.
Şimdi hapse girecek. Bir şey yaparsa kendine.
Olabilir. Düşünsenize. Bir ayda koskoca aile puf.
Öyle bir şey olabilir mi? Gerçekten kendine zarar verir mi orada?
Aleyna acıma o kadına. Herkese acınmaz kızım. Ayrıca olay senden benden çıktı. Onun ne olacağına mahkeme karar verecek artık.
Yani Aleyna şikayetini geri çekerse tabii ceza almayabilir.
Öyle bir şey olmayacak Aziz. Aleyna şikayetini geri çekmeyecek.
Tabii canım. Yani bence de yapmasın. Kadın hapse girsin. Orada kendini öldürsün. Vallahi umurumda bile olmaz.
Nasıl umurumuzda olmaz? İnsan canı bu. Ben böyle bir vebalin altında kalamam. Gerçekten şikayetimi geri çekeceğim.
Aleyna kadının yaptığı yanına kar mı kalsın kızım? Ha? Ondan sonra bıçağı çeksin gelsin burada bizi mi doğrasın?
Amma abarttın Meral ya. Ya ben kadını tanıyorum, tanıştım kadınla, gayet hanımefendi bir kadın. Herhalde cinnet anına denk geldi.
Herhalde.
Yok. Bu arada ben asla affetmem. Yani prensesime zarar vermiş mümkün değil ama şimdi Aleyna'nın da vicdanı sızlıyorsa, böyle istiyorsa bize ne demek düşer ya? Ama bırakın Allah'ından bulsun işte, ne diyelim yani.
Anneciğim yapamam. Yani ben böyle bir şeyin vebaliyle yaşayamam.